Merhaba. 1 Kasım 2020 ODTÜ Ormanı'ndayız, Eymir'deyiz. Bugünkü faaliyetimiz Ankara Kulübü Baştan Başa Ankara programına, Kızılcagün TV programına ait bir etkinlik olacak. Etkinliğimizin en büyük amacı çevreye duyarlı seymenler olarak, Ankara Kulübü fertleri üyeleri olarak çevre faktörünü öne çıkartacağız ve paralelinde de böyle hiking, trekking arası bir şey yapacağız. Rehberimiz Varol Sevgen Efe'miz. Yancımız İsmet Filiz Fidanoğlu seymenimiz. Artçımız ben. Faaliyetimize birazdan başlayacağız. Faaliyete başlamadan önce katılan ekibe Ruhi Seymenimiz, Ruhi Efe'miz ısınma hareketleri yapacak. Faaliyetimize başlıyoruz. Teşekkür ederim.
Omuzlar tam daire. 2, 3, 4, 5, 6. Tersten 6. Kolları aç. Öne doğru böyle it. Sanki bir ağacı herhangi bir şey itiyormuş gibi gergince serbestçe yapın. Sayı yok. Evet. Geri doğru şimdi. Çok zorlamayın. Isınmadık tam olarak. <laughs> Şimdi arkadaşlar elinizi şu küçük iki serçe parmağınızı birbirine geçirin. Şu bileğimizi yakalayacağız.
Günaydın herkese. Bugün soğuk bir Ankara günü. Eymir Gölü'nde arkadaşlarla yürüyeceğiz. Göle inmeyi çok düşünmüyoruz. Eymir ormanlık alanın içinde yürüyeceğiz. Çam ağaçlarının altında. Aşağı yukarı parkurumuz 12-14 kilometre arası sürecek. Dönüşte de 45 dakikalık bir sosyal farkındalık etkinliğimiz olacak. Bunlarda görüşmek üzere.
Hocam arkada kalanları topluyoruz.
Hocam ekip sağlam, güzel. Önemli. Levent Hocam merhaba.
Merhabalar hocam.
Kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Levent Türkmenler. Ankara Kulübü üyesiyim. Bugün Ankara Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Baştan Başa programı faaliyetindeyiz. Faaliyetimizin yarısını hemen hemen bitirmiş bulunmaktayız ve şu anda <clears throat> arkamızda Eymir Gölü görünmekte. Çok güzel bir faaliyet oluyor. Şu ana kadar hava şartları da çok güzel. İnşallah bir 6-7 kilometre sonra faaliyetimizi sonlandırmış olacağız. Bu vesileyle buradan Kızılca Gün TV'ye de yayında başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
İsmet Hocam merhaba. Kendini tanıtır mısın lütfen?
Merhaba, merhaba. Ben İsmet Filistanoğlu, Ankara Kulübü Çankaya Şube üyesiyim. Bugünkü etkinliğimiz Eymir Gölü'nde bir sosyal etkinlik çerçevesinde doğa yürüyüşü yapıyoruz. Aynı zamanda farkındalık yaratmak açısından çöp toplama, çevre temizliğine duyarlılığı dikkat çekmek amacıyla çöp topluyoruz. Bu sıkıntılı dönemde doğa yürüyüşlerini özlemiştik. Ankara Kulübü Çankaya Şubesi'nin organize ettiği bu yürüyüşle tekrar doğayla buluşmaktan son derece mutluyum. Hepinize teşekkür ediyorum Ankara Şube.
Biz teşekkür ederiz.
Gürcan Hocam kolay gelsin. Bayağı bir çöp topladınız herhalde.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Lütfen, lütfen içtiğiniz her şeyi atmayın. Bugün bizim topladıklarımız yarın bizden sonraki nesillere hiçbir şey olarak çıkacaktır. Onun için atmadan, çevremizi temiz tutarak bizden sonraki nesillere temiz bir dünya bırakalım.
Teşekkürler Gürcan Hocam. Bahadır Hocam kolay gelsin size de.
Vallahi bira şişeleri, pet şişeleri her yer berbat topluyoruz.
Bayağı bir çöp topladınız. Erol abi kolay gelsin. Sen de bayağı bir yoruldun. Aralara girdiniz.
Hocam, bakayım.
Bayağı bir çöp topladınız.
Oo, hocam ne kadar çok toplamışsınız maşallah.
Ruhi Hocam size de kolay gelsin.
Doğayı temizlemek için topluyoruz.
Hocam tebrik ederim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Hakikaten tebrik ederim.
Takviye yapalım.
Yani bunlar yeri burası değil. Gençlere kötü örnek olacağız. Bu kötü örnek olmamak için lütfen her ne yapıyorsanız kendi çevrenizde, kendi evinizde nasıl yapıyorsanız aynı şekilde bu şeyleri de koruyun ve kollayın. Teşekkür ediyorum.
İsmetciğim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu pazar bayağı bir yoruldunuz.
Evet, bu Ankara Şube Çankaya Şube'nin bir doğal çevre duyarlılığı etkinliği, doğa yürüyüşü ve çevre temizliği konusunda bize çevreyi temizlemek ve duyarlılığı artırmak amacıyla böyle bir faaliyette bulunuyoruz. Dünya evimiz, evimizi nasıl tutuyorsak dünyayı, çevremizi de o şekilde tutmalıyız. Lütfen çöplerimizi çöp tenekelerine atalım ya da yanımızda götürelim.
Teşekkürler İsmetciğim. Evet Erol abi. Sen de bayağı bir yoruldun.
Doğayı kirletenlere hayret ediyorum. Böyle güzel bir ortamı niye kirletiyorlar? Çöplerini götürüp konteynerlere atsalar veya getirdikleri torbayla geri götürseler, çöp konteynerlere atsalar bunlar olmayacak.
Halbuki adım başına çöp bidonu var değil mi abi?
Var var.
Konteyner var. Yani burada atabilirler.
Konteynerler var, her şey var ama insan baksana bira kapağı.
Şu güzel doğa nasıl kirletilir değil mi Erol abi?
Evet, maalesef, maalesef. Baksana.
Oo Levent bayağı bir şey buldun orada arada.
Abi bulduk bayağı. Büyük poşetler de atıyorlar. Sigara izmariti. Genelde kapaklar var. Bira şişeleri falan. Yani
Ve Levent'ciğim bakın şurada 2 metre yan tarafta da şey var, çöp bidonu var.
yan tarafta da hemen çöp bidonu var. Yani bu varken buraya atmışlar. Gerçekten çok ayıp, ilginç.
Çok ayıp.
Yani biz de Ankara Kulübü'nün bu şekilde bir faaliyet yapmasından dolayı çok mutlu olduk. Daha yaşanılabilir bir dünya için biz de elimizden geleni yapıyoruz şahsi olarak. Böyle.
Teşekkürler Levent'ciğim.
Evet, olmadı vallahi. Murat Bey, ben de döküyorum.
Dökebilirsin abi, dök.
Ha, şimdi yine
Evet, merhaba.
Merhaba.
Baştan Başa Ankara programında Eymir Gölü etrafında çevre etkinliği yaptık ve güzel bir yürüyüş yaptık.
Evet. Evet.
Neler düşünüyorsun?
Valla çok güzel bir etkinlikti. Buradan düzenleyen kişilere, yetkililere size öncelikle teşekkür ediyorum. Onun dışında Ankara'nın göbeğinde ODTÜ Ormanları Eymir gerçekten eşsiz manzarasıyla bizi büyüledi. Ama tek sıkıntı insanların çevreyi kirletmesi ve bu kadar bilinçsiz olması beni üzdü açıkçası. Çünkü Toprağın her tarafını elimize attığımızda en kötü hani su kapağı şişesi geldi, sigara izmariti geldi. O yüzden buradan bir kere daha seslenmek istiyorum. Lütfen nereye giderseniz gidin, çöplerinizi doğaya atmayın, çevreyi kirletmeyin. Buradan da size tekrardan böyle bir etkinlik düzenlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir de seni tanıyalım.
Ben Esra Sarı, Ticari Hayat Gazetesi'nde çalışıyorum, muhabirim. Bugün 28 yaşındayım. <laughs> Öyle doğayı çok sevdiğim için bu tür etkinliklere genellikle katılmayı düşünüyorum. Katılıyorum elimden geldiğince. Öyle. <laughs> Rica ederim.
Katıldığın için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizi tanıdığım için çok mutlu oldum.
Yönetim kurulu üyemiz Gülcan Maden'le beraberiz. Bugünkü faaliyet hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz Gülcan Bey?
Öncelikle KIZILCAGÜN TV izleyenlerine, doğa sevenlere ve bugünü organize eden arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Biz bir farkındalık yaratabilir miyiz diye bu yürüyüşü yaptık. Amacımız sadece doğayı kirletenlerin yüzüne vurmak değil, aynı zamanda onların yapmaması için ve bizden sonraki nesillere de temiz bir dünya bırakmaları için bu faaliyeti yaptık. Emeğe geçen herkese de teşekkür ediyoruz. Daha güzel günlerde hep beraber bu etkinliğimizi yapmak dileğiyle.
Teşekkür ederiz. Niye? Desene Şimdi Seymenlerimizden Ahmet Dum'la beraberiz. Nasıl geçti faaliyetiniz Ahmet abi?
Gayet güzel geçti. Organize yapan arkadaşlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün odtü Eymir Gölü'de çevresinde güzel bir doğa yürüyüşü yaptık. Gayet güzel oldu. Doğaya saygı, çevreye saygı bizim için her zaman önemlidir. Doğaya ve çevreye biz hiçbir zaman nankörlük yapmamamız lazım. Onun nimetlerinden faydalanırsak kendi ilerideki olan kuşaklarımıza, torunlarımıza her zaman bir yer bize tohumu ve meyvesi olarak geri döner. Bu tür etkinliklerin sık sık yapılmasında fayda görüyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum.
Faaliyetimizin sonuna geldik. Yaklaşık Onda başladık faaliyetimize. 2,5 saat şu anda. 4,5 saattir yürüyoruz.
Evet.
Çok kısa molalar verdik. Hocam faaliyeti bitirdik.
Toplamda 12 kilometre yürüdük.
Ne kadar yürüdük?
Biraz parkuru da hafiflettik. Yeni katılımcı arkadaşları da çok ürkütmeyelim diye. Yani keyifli bir yürüyüş oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Çevrede birçok çöp topladık. Arkadaşların duyarlılığı için çok çok teşekkür ediyorum. Programlarımız bu şekilde çevre, doğa faaliyetleriyle, trekking, hiking faaliyetleriyle, tanıtım faaliyetleri devam edecek. En son bir slogan atalım arkadaşlar hep beraber. 1, 2, 3. Çevreye saygı, doğaya saygı.